Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada katılım ev hissesini inceleyeceğiz. Arkadaşlar, MACD'de gördüğünüz gibi yavaş yavaş yeşil mumlar gelmeye başlayacak. Şu an hala dip akümüle bölgesinde gördüğünüz gibi zirveden uzaklığı %233 civarı şu an için. Tamamen MACD'ye göre baktığımızda ise bakın burada mal güzel toplanmış gözüküyor. Bakın şurayı toplama kanalı olarak varsayarsak eğer malı düşüş yerlerinden 10 numara adamlar toplamış. Destek seviyemiz şu an için 52'nin altına sarkmadığı sürece yukarı yönüne hareket edebilir. Şöyle bir destek dirençlerine de bakalım günlükte. Şunu kapatayım. Şunu da kapatalım. 68 kırıldıktan sonra 100 seviyesi, ardından 130, ardından en üst seviye 200'e doğru bir yükseliş görebiliriz katılım evinde. Buralar cidden 37 güzel bir al seviyesi. Yavaş yavaş ben yukarıya gideceğini düşünüyorum. Çünkü bakın aynı hareket buradan da gelmiş. Yine bakın düşüşe %57'lik bir düşüş. Burada %80 vurmuşlar. Yine sürerler diye düşünebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yatırım yapmak isteyen arkadaşlar uzun vadeli yapabilir. En son düştüğünden bakın 23, yani 2023'te dip, 2024 Mayıs ayı yani yükseliş olarak yansımış, yani bir yıllık periyotta uzun vade olarak yatırım yapabilirsiniz. Yine yatırım tavsiyesi değildir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.